Alacaklar. Ama onlar ne yapıyorlar? Onlar Tanrı'dan almayı boş verin. Tanrı'nın malının içinden malları çalıyorlar. Yani belki de alamam diye çalıyorlar ve kendilerine bir şeyler yığıyorlar. Yani kendilerini garanti altına alıyorlar. Hatırlıyor musunuz ne demişti Tanrı insanlara İsa? Demişti ki herkes sabahleyin kalksın, malını toplasın, ondan sonra yiyeceğini yesin, yemediğini atsın demişti. At, at. At dedi ya, at. Yani demek istedi ki bana güveniyor musun, güvenmiyor musun? Buradan göreceğim seni. Şimdi bugün hizmet yapanlara da söylüyorum. Tanrı'ya güveniyor musun? Evet güveniyorum. Nasıl yani? Güveniyor arkadaş ama o kadar mal yığıyor ki böyle, tamam mı? Hani yarın bir gün çoluğum çocuğum rezil olmasın, işte ortada kalmasın, işte ne bileyim efendime söyleyeyim ben yaşlanırım, yani bu işin yaşlılığı da var, hastalığı var, sağlığı var, şusu var, busu var. Hani yani geleceğime garanti altına alıyor adam. Geleceğini garanti altına alıyor. Hani Tanrı'ya güveniyorduk, ne oldu ya? Değil mi? Ne oldu? Olmadı. He. Ama Tanrı ne demişti? Ne kadar et toplarsanız toplayın, yani bıldırcın et. Sonra yediğinizi yiyin, yemediğinizi atın dedi, değil mi? Yine atmadı vatandaşlar. Bu atmayanlar ne yapmıştı Tanrı? Hatırlıyor musunuz? Yok etti, yok etti. Ya sen Tanrı'ya güvenmiyorsun. Ben bugün eğer hizmet yapıyorsam ben yarını düşünemem ya. Ben hizmet yapıyorsam ne yapacağım? O zaman yapmam gereken şey belli. Yapmam gereken. Ben hizmet yapıyorsam kardeşim, benim yapacağım şey belli. Yapacağım şey şudur. Ben Tanrı'ya güvenerek hareket ederim. Hastalansam da beni iyileştirecek olan Tanrı'dır. Beni iyileştirecek, maddiyatı gönderecek olan da yine Tanrı'dır. O kadar. Ben yaşlansam da bana hürmet edecek insanları, bana hizmet edecek insanları gönderecek olan yine Tanrı'dır. Evet, ben öyle söylüyorum eşime. Eşim bana diyor ki, ya sen diyorsun ki ben hiç geleceği, yarını, şunu bunu düşünmüyorum. Evet düşünmüyorum. Diyor ki bana, o zaman diyor mesela diyor hayatım oldu da diyor hani hastalandın, oldu da şu oldu, oldu da bu oldu. İşte diyor o zaman diyor tamam mı? Sen diyor mesela ne yapacaksın? Bana soruyor. Tamam mı? Ben de diyorum ki nasıl yani ne yapacağım? Diyor ki yani diyor o zaman diyor sen diyor şey yapacak mısın? Yani hani insanlara avuç mu açacaksın diyor. Yok. Eğer diyorum ben böyle söylüyorum eşime. Eğer diyorum ben doğru bir hizmet yapmışsam, dikkat edin burası önemli. Diyorum ki doğru bir hizmet yapmışsam kesinlikle ve kesinlikle Tanrı beni o gün beni mağdur etmeyecektir. O gün bana hizmet edecek. Benim maddi bütün imkansızlıklarımı, her şeyimi giderecek insanları da bana ne yapacaktır? Gönderecektir. Ben böyle söylüyorum. Ama ve lakin tabii insanlar buna çok inanmak istemiyorlar. Niye inanmak istemiyorlar? Çünkü insan fiziki olan şeylere itimat eder. Fiziki. Fiziki olan şeylere itimat eder. Adam gözle görmeden, elle tutmadan ona inanmak istemiyor. Ama aslında iman nedir? İman görünmeyen olan, görünmeyenlere inanmaktır. Evet, ben İsa'nın gücünü görüyorum. Ama herkes görmüyor. Neden? Çünkü iman etmiyor ki görsün. Ben İsa'nın gücünü görüyorum. Nerede görüyorum? Hemen size örnekler vereyim. Bakın ben Azerbaycan'da hizmet ederken aynı böyle konuşuyorum ya. Aynı böyle konuşuyorum ha. Aynı böyle konuşuyorum. Biliyorsunuz zaten. Benim bütün vaazlarım duruyor. Eşimle de böyle konuşuyoruz ve eşim bana her gün kızıyor bazı konulardan dolayı. Yani yine böyle işte maddiyat falan meselelerinden dolayı. Fakat şöyle bir şey oluyor. Yani bu insan kadını da o şey yapar. Ama biz hiç yokluk çekmedik. Bak onu da söyleyeyim ha. Yani mesela eşim şunu söyleyemez. Yani işte biz ekmek alamadık, ne bileyim işte suyumuzu ödeyemedik, elektriğimizi ödeyemedik, şöyle oldu, böyle. Bunları diyemez yani. Tanrı her şeyi yerinde zamanında sağlıyor. Ama eşimin de amacı o ki yani kenarda kıyıda bir şeyler olsun dursun yani böyle yüklü bir şey. Oldu da bir şey oldu acil hemen pat diye onu kullanalım. Onun da düşüncesi bu. Yanlış bir düşünce mi? Değil. Ama hizmetçi düşüncesi de değil. Dikkat edin bakın. İnsanlara göre doğru bir düşünce. Ama hizmetçiye göre doğru bir düşünce değil. O yüzden neyse ben tabii böyle şey oldu derken bir kaza geçirdim biliyorsunuz. Kaza geçirdiğimde ister inanın ister inanmayın. O zaman bizim işte böyle bir yanlış olmasın herhalde bir 50 dolar mı 35 dolar mı ne bir paramız vardı. Başka da hiç para